Bir başkasının size adalet dağıtmasını beklemeyin. Bir başkasının hakkını size vermesini beklemeyin. Asla böyle bir şey olmaz. Tarihte böyle bir şey kaydetmemiş. Uluslararası ilişkilerin temeli, en temel ilkesi şudur. Devletlerin dostlukları değil, menfaatleri var. Şimdi amiyane tabiriyle çarşı karışıyor. İsrail'de bunun tam sayfa gündem olmuş olması çok önemli bir şeydir.
Bu video 360 Sosyal'in katkılarıyla hazırlanmıştır. Siz de sosyal medyadaki etkileşiminizi arttırmak için 360 Sosyal'i ziyaret edebilirsiniz.
Genç Yelpaze TV ve Türkiye Öğrenci Senatosu İşbirliği'nde gerçekleşen BiBileneSoralım programına siz sevgili izleyenler hoş geldiniz. Bugün konuğumuz Müstafi Tümamiral, Doçent Doktor Sayın Cihat Yaycı. Sayın Yaycı ile Doğu Akdeniz, Türk gemisine baskın, Libya Anlaşması ve Mavi Vatan konularını konuşacağız. Sayın Yaycı efendim hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim Kadir.
Cihat Yaycı kimdir? Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Ben 1966 yılında Elazığ'da doğdum. Babam idareci. Dolayısıyla Türkiye'nin her tarafında bulunduk. Her tarafını gördüm sayılır. 1980 yılında Deniz Lisesi'ne girdim. 1984 yılında Deniz Lisesi'nden mezun oldum. 88'de Harp Okulu'ndan mezun oldum. Harp Okulu'ndan Kontrol Sistemleri Mühendisliğinden mezun oldum. Daha sonra Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme'de Human Resource Management dalında yüksek lisans yaptım. Daha sonra işte çeşitli gemilerde görev yaptım. Bu arada İstanbul'da sahil güvenlikte, hücum botta. Onun öncesi ilk çıktığımda bir lojistik gemide görev yaptım. Bu lojistik gemide görev yaparken okulu dereceyle bitirdiğimiz için bizim Amerika'da yüksek lisans imtihanlarına girme hakkımız vardı. O nedenle benim ve benim gibi birkaç arkadaşı muhriplere, fırkateynlere değil de kadro boşluğu olmasın diye böyle yardımcı gemilere vermişlerdi. Ben de bu yardımcı gemilere verilme durumunu fırsata çevireyim diye Marmara Üniversitesi İngilizce İşletme'de bir master yaptım. Daha sonra sınavlara girdim hakikaten. Sınavları kazandım ve Amerika Birleşik Devletleri'nde Naval Postgraduate School'da fizik mühendisliği ve elektronik mühendisliği dallarında yüksek lisans yaptım. Bu esnada da orada Ulusal Güvenlik National Security Affairs diye bir bölüm vardı. O bölümde Brzezinski, Lenczowski, Kissinger hepsi hocaydılar. Orada orayı keşfettim ve orada dersler almaya başladım. Diğer mühendislik derslerimden daha fazla ders oradan aldım. Ama işte hem çift master yapıyordum. Bu üçüncü master için ayrı bir tez yapmak lazımdı. Çünkü elektronikle fiziğin master'ını birleştirmiştim ben çift master'da. İşte o yüzden bu sefer onun tezini yapamadım ama müthiş zevk aldım ve müthiş bir şekilde o uluslararası ilişkiler temelimi o bölüm attı benim. Sonra da onun faydasını da doktora yaparken gördüm. Çünkü aldığım dersler, transkriptimdeki aldığım dersler birçok şeyi, yani lisansımı kapatmıştı.
O yüzden çok önemliydi. Ve daha sonra işte yine çeşitli gemilerde çalıştım. Amerika Birleşik Devletleri'nden döndükten sonra Yıldırım Fırkateyni Atış Kontrol Subayı olarak girdim. Sonra kısa bir süre Gölcük Tersanesi'nin elektronik mühendisliği yaptım. Fabrika müdürlüğü yaptım. Harp Akademisi'ni kazandım. Harp Akademisi'ne girdim. Harp Akademisi'ne girdiğim sene İstanbul Üniversitesi Uluslararası İlişkiler'de doktoraya başladım. Şimdi hayat hikayemi de böyle anlatmış oluyorum. Harp Akademisi'ni birincilikle bitirdim. Sonra oradan işte mezun olduğumda doktorada da uluslararası ilişkiler derslerimi bitirmiştim. Sonra işte doktoramı bitirdim. İşte çeşitli gemilerde yine branş subaylığı, bölüm amirliği, komutanlık yaptım. İkinci komutanlık, komutanlık yaptım. Bu arada işte FETÖ'nün malum saldırıları nedeniyle hep sürekli mahkemelerdeydim. Yurt dışına gidemedim bu nedenle. Yurt dışı göreve gidemedim ve böyle geçti. Sonra işte komodorluk yaptım. Bu arada 2007 yılından itibaren makale yazmaya başladım bu Doğu Akdeniz konusunda. 2010 yılında bu Libya ile Türkiye'nin karşılıklı kıyıları olduğuna dair makalemi yazdım. 2011 yılında Libya ile anlaşma yapıldığını farz edersek daha sonra ne olur diye düşünerek Mısır zaten vardı. İsrail, Filistin tabiatıyla içerisinde olacak şekilde Lübnan ve Suriye ile anlaşmalar yapılmasına dair ve anlaşmalar yapılırsa nasıl sınırlandırma yapılacağına dair 2011 yılında yine bir makale yazdım. Bu arada Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti müstakil bir devlet olursa onun münhasır ekonomik bölgesi nasıl olur diye makale yazdım. Bunlar yurt içi ve yurt dışında yayınlandılar. Sonra 2012'de amiral oldum. Moskova'ya gittim. Moskova'da 2 sene kaldım. Askeri ateşi olarak. Daha sonra döndüm. Güney Görev Grubu Komutanlığı yaptım. Sonra Çok Uluslu Müşterek Harp Merkezi Komutanlığı yaptım. 15 Temmuz 2016'dan sonra da tüm amiralliği terfi ettim. Önce Deniz Kuvvetleri Personel Başkanlığı yaptım. Sonra da herhalde tarihinde ilk defa oluyor. İkinci senesinde bir tüm amiral olarak da 3 sene Allah nasip etti. Deniz Kuvvetleri Kurmay Başkanlığı yaptım. Ve neticede 18 Mayıs 2020'de istifa ettim. 19 Mayıs 2020'de de ilk defa sivil hayata başladım. 24 Temmuz 2020'de Lozan Barış Antlaşması imzalandığı tarihte de Bahçeşehir Üniversitesi Denizcilik ve Global Stratejiler Merkezi'ni kurdum ve ilk televizyon yayınına çıktım. Hepsinin bir anlamı var. Evliyim, bir oğlum var. İyi seviyede İngilizce, orta seviyede, idare eder seviyede de, derdimizi anlatabilecek seviyede Rusça biliyorum.
Sosyal medyada ya da dijital tüm platformlarda zirvelere oynamanın vakti gelmedi mi? Instagram, Twitter, YouTube, TikTok, Facebook, Pinterest, Google Play, Google Haritalar, Apple Store, web siteleriniz, Tumblr, Telegram, LinkedIn, TripAdvisor. Dijitalde sınır tanımayın. On binlerce kullanıcıya vereceğiniz görev tanımlamaları sayesinde yükselişe geçin. 360 sosyal uygulamamızı indirin ya da web sitemize kaydınızı kolayca yapın ve hemen yükselmeye başlayın.
Efendim cevabınız için çok teşekkür ederim.
Evet.
Şimdi Betül Ersoy arkadaşımız sorusunu soracak.
Merhabalar, hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'nin yolu Avrupa'dır dedi. Sizce bu Doğu Akdeniz'deki haklarımızı korumamızda nasıl bir etki yaratır? Acaba bu açıklama altında bir masa arayışı var mıdır?
Şimdi şöyle Betül, Avrupa'yla yani bir kere bizim tarihsel bağımız var. Yani çok uzun süreli bir bağımız var. Bu Cumhuriyet'le bağlantılı bir durum söz konusu değil. Yani çok çok öncesinden beri. Yani Kırım Savaşı'nda düşünün müttefik olmuşsunuz. Onun öncesinde çeşitli işte savaşlarda, bilmem anlaşmalarda, kapitülasyonlarda, bilmem neler, şurada burada, ekonomik ilişkiler vesaire çok derinlemesine bir ilişki söz konusu. İşte Yahudilerin Fransa'dan, İspanya'dan taşınması, zulümden kurtarılması, işte Fransa Kralı'na şeyin yardım etmesi, Kanuni Sultan Süleyman'ın yardım etmesi filan, yani çok geçmiş olan bir durum. Şimdi Sayın Cumhurbaşkanı'nın açıklaması çok pragmatik bir açıklama. Pragmatik yani faydacı bir açıklama. Ülkeler, hep söylüyorum bunu, hep akıllara yer etsin diye ve menfaatine uygun hareket ederler. Uluslararası ilişkilerin temeli, en temel ilkesi şudur. Devletlerin dostlukları değil, menfaatleri var. Yani bunu hiç unutmamak lazım. Yani menfaatimiz ne gerektiriyorsa, menfaatimiz Avrupa ile işbirliği gerektiriyorsa Avrupa ile işbirliği olur. Ama şurada şu var. Bu işbirliği, benim en büyük endişem budur. Herhalde devlet de bunu, devleti yönetenler de göz önüne alır. Avrupa ile iyi geçineceğim deyip veya günlük kazanç sağlamak umuduyla asırlık kayıplarına neden olacak bir takım girişimlerde, bir takım tavizlerde bulunulması. Yani Doğu Akdeniz'de haklarımızın Yunanistan lehine feragat edilmesi. Yani bunlar geri dönülemez kayıplar oluşturur. Evet, bugün geçici bir süre belki işte iyisin filan denir. Çok basit bir takım günlük avantajlar sağlanabilir. Ama bu kalıcı kayıplar asla geri dönülemez. En büyük endişem Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetiminin tezlerini destekleyecek ve Sevil haritasının oluşmasına neden olabilecek bir takım tavizler verilmesidir.
Sayın Yaycı, teşekkür ederiz cevabınız için.
Evet.
Şimdiki soruyu Arda Alişan arkadaşımız soracak.
Benim sorum, sizce Türkiye Mavi Vatan doktrinini doğru uyguluyor mu?
Şu ana kadar Arda, Mavi Vatan doktrini, yani bugünün doktrini değil biliyorsunuz. Ta işte ben hep örnek veriyorum ve tek kişinin malı da değil, şunun da şunun bunun da değil. Bu devletin ve milletin ortak malı. Çünkü bu doktrinin içerisinde çok kapsamlı konular var. O kapsamlı konular neler mesela? Sizin eğitiminiz, bu bir konu. Balıkçılık bir konu. Enerji kaynaklarının, hidrokarbon kaynaklarının çıkartılması bir konu. Çevre kirliliği bir konu. Habitatın korunması bir konu. Askeri güvenlik bir konu. Dolayısıyla bunların hepsi devletin ilgili kurumları tarafından ve milletin bilinciyle, algısıyla, buna kamuoyu baskısı deniliyor. Onunla işte birlikte oluşturulan bir davranış şekli ve bu tarihsel bir süreçten geliyor. Yani Barbaros Hayrettin Paşa'nın denizlere hakim olan cihana hakim olur sözü ve Atatürk'ün işte Türk'ün denizciliği Türk'ün milli ülküsü yapmalıyız sözleri Aslında bu doktrinin temelleridir o bakımdan. Yani bana haritasını çizmek nasip oldu ve nasıl sınırların belirleneceğini ortaya koymak oldu. Benim yaptığım en önemli şey bence bu ama benimki bir kısmı. Şimdi o sınırların içerisinde sondaj gemileri, sismik araştırma gemileri faaliyet göstermese, balıkçılarımız gelip gezmese, askeri gemilerimiz bulunmasa, işte diplomasimiz görev yapmasa bu işler olmaz. Şimdi bundan 4 sene öncesine kadar Türkiye'de doğru düzgün ne mavi vatanı ne denizlerin önemini biliyorlar. Yani insanlarımız. Ve hep dışarının baskısı içeriye baskı olarak dönüşüyordu. Şimdi ise gerçekten çok büyük bir ilerleme kaydedildi. Türkiye'de bir denizcilik bilinci, deniz bilinci, denizlerine sahip olma bilinci. Adını ister Mavi Vatan deyin, ister Mavi Anadolu deyin. Ama neticede bir denizlere sahip olma bilinci doğdu. Çok önemli bir şey. Şimdi haritamız her yerde dolaşıyor. Bu her yerde bir kere kimse bize artık bundan sonra dikte edemez. Değil mi? Yani bunlar önemli şeyler. Bu işler dikte edilemez. O bakımdan bence şu ana kadar iyi gidiyoruz. Ama en büyük endişem dediğim gibi bu Avrupa Birliği'nin ya da başkalarının baskıları nedeniyle Yunanistan'a veya başkalarına taviz verilmesi olur. Ama şu ana kadar iyi gidiyoruz, onu söyleyebilirim. Onun için de ben hep şunu söylüyorum. Bu siyaset üstü bir meseledir. Sadece solcu iktidar muhalefet değil, bu konunun arkasında tek vücut olarak durmalıyız diyorum.
Efendim cevabınız için çok teşekkürler tekrardan.
Evet, ben teşekkür ederim.
Şimdi Ayberk Durmaz arkadaşımız size sorusunu soracak.
Türkiye Mavi Vatan doktrinini doğru uygulamazsa bizim için sonucu ne olur?
Sonucu çok kötü olur Ayberk. Şöyle olur. Şimdi büyük devlet olmak için işte söylüyorum ya, enerjide dışa bağımlılığın ortadan kaldırılması lazım. Enerjide dışa bağımlı olmamak lazım. Onun da kaynağı hidrokarbon kaynakları işte bu Karadeniz'de de görüldüğü gibi neticede denizden çıkıyor. Denizden çıkıyorsa eğer biz bu mavi vatanı sahip çıkamazsak, tavizler verirsek bu enerji kaynaklarını kaybederiz. Enerji kaynaklarını kaybedersek biz sürekli dışarıya bağımlı, boyunduruk altında muhtaç, büyüyemeyen bir devlet olur. O yüzden son derece önemlidir. Son derece önemlidir. Yani şimdi çıkmıyor. Ya şimdi çıkmıyor diyenler var mesela. Ya şimdi elbette çıkmayacak. Yani bu bir kere bulduğun andan itibaren üstüne 10 sene koyacaksın. Yani sana geri dönüş olabilmesi için 10 sene koyacaksın. 10 sene sonra geri dönüş olur. Yani bir düşünün şimdi babalarınız, anneleriniz zamanında ev alıyorlar, arsa alıyorlar, bekliyorlar. Bir an sonra çok değerleniyor. İyi ki o zaman almışsınız diyorsunuz. İşte bu da onun gibi bir şey. Bekleyeceğiz, sabredeceğiz ama sahip çıkacağız. Ama sahip çıkacağız.
Efendim teşekkürler bu güzel cevabınız için. Şimdi Gamze Sinem Topçu arkadaşımız size sorusunu soracak.
Merhaba. Normalde sadece adalar için karasuları kullanılabilmesine rağmen Yunanistan'ın her ada için kıta sahanlığı kullanması hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi bu Yunanistan'ın Yunanistan son derece gayri hukuki davranan bir devlet. Şunu hiç unutmayın. Uluslararası ilişkilerde kim kazanır biliyor musunuz? Uluslararası ilişkilerde hep söylüyorum, bunu aklınıza not edin. Bir başkasının size adalet dağıtmasını beklemeyin. Bir başkasının hakkını size vermesini beklemeyin. Hakkınızı size vermesini beklemeyin. Asla böyle bir şey olmaz. Tarihte böyle bir şey kaydetmemiştir. Büyük önderimiz Atatürk de buna vurgu yapar. Yani hiçbir ecnebi devletin bir başka devlete fayda sağladığını tarih kaydetmemiştir diye bir sözü vardır. Hiç unutmayın bunu. Şimdi dolayısıyla uluslararası ilişkilerin temelinde hakkı kim alır biliyor musunuz? Sesi çok çıkan alır. Sesini çok çıkartan alır. Şimdi bu Yunanistan'ın bu şeyi ana karaları yok sayarcasına, Türkiye gibi kıta ülkesini yok sayarak benim adamın kıta sahanlığı var deyip, hatta Sisam'da deprem olunca biz dedik ki işte Sisam'da deprem olunca İzmir'de maalesef yıkıntıya, acılara neden oldu. Dolayısıyla işte bak görüyorsunuz Sisam adası da Türkiye'nin kıta sahanlığında. Atina'da bir şey mi oldu ki dedik. Onun üzerine ne dediler biliyor musunuz? O kadar pişkin insanlar ki bunlar. Türkiye Sisam'ın kıta sahanlığındadır dediler. Yani küçücük Sisam adasının koskoca Türkiye kıta sahanlığı. Yani şimdi bunu bile rahatlıkla söyleyebilecek derecede bir böyle arsız bir milletle karşı karşıyayız. Arsız bir devletle karşı karşıyayız. Onun için biz burada çok sıkı şekilde durmalıyız ve şunu bilmeliyiz. Biz haklıyız. Biz haklıyız. Dolayısıyla bu hakkımızdan asla ve katla ödün vermemeliyiz. Bunu hiç unutmayın. Oldu mu? Yani kim derse ki ya Türkiye'de çok maksimalist talepleri var, şurası var. Kesinlikle yalan söylüyor. Kesinlikle bir başkasının ağzında konuşuyordur ya da çok cahildir.
Cevabınız için teşekkürler Sayın Yaycı. Şimdi Emrullah Yiğit arkadaşımız size sorusunu soracak.
Efendim öncelikle hoş geldiniz tekrardan.
Hoş bulduk.
Efendim ben size bundan birkaç ay önce bir mail atmıştım. O zaman bana cevap vermiştiniz. Asistanınızın numarasını atmıştınız. Ben bununla bayağı bir mutlu olmuştum. Hani belki 1-2 yıldır da sürekli sizi takip ediyorum. Libya Anlaşması'ndaki hani sağladığınız katkı, Mavi Vatan vesaire. Aynı zamanda Cem Gürdeniz komutanımızla da buna benzer bir söyleşi yaptık. Şimdi efendim benim size sormak istediğim soru şu. Türk gemisine baskını nasıl değerlendiriyorsunuz? Bunun Mavi Marmara ile bir benzerliği var mı? Yoksa farklı bir boyutta mı? Ben bu konudaki görüşlerinizi merak ediyorum.
Şimdi bu tamamen gayri hukuki bir şey. Öncelikle Emrullah, tabii ben sizin bu benimle iletişime geçmiş olmanızdan dolayı çok memnun oldum. Bu görüşmeyi yapmış olmaktan da çok memnunum. Çünkü benim bütün amacım şey, sizleri yetiştirmek, sizlere bu bilinci açıklamak, aşılamak, bunları iyice zerk etmek ve vatanımızın, milletimizin menfaatlerinin korunmasına gelecek nesillerin altyapısı hazır olarak ortaya çıkmasını bir katkı sağlayabilirsem ne mutlu bana. Sizlere ben çok çok teşekkür ediyorum ve şunu da söyleyeyim. Sizi yetiştiren anne babalara ne mutlu. O, annelerinizin, babalarınızın ellerinden benim adımı öpün ve benim hürmetlerimi de iletin. Öğretmenlerinize ne mutlu, size ne mutlu. Sizin gibi Türk gençleri olduğu için. Bunun altını çizelim bir kere. Şimdi yerli ve milli olmak çok önemli. Bakın hiç unutmayın bu. Türk genci Türk olmakla gurur duyar ve bunu sonuna kadar iliklerinde hisseder. O asil kan, o asil kan damarlarında pırıl pırıl aktığını öyle kalbinde ve beyninde hisseder. Onun için geçmişinizde de, şimdiyle de, geleceğinizde de hep gurur duyun. Hep aşağılama bilmem ne filan filan yapanlar olur. Hiç, hiç, hiç buna bakmayın. Bizim atalarımız da son derece gurur duyacak insanlardı. Dünyaya hükmetmişlerdi. Biz de şimdi kabuğunu yırtan, o parçalanmışlıktan kabuğunu yırtan bir devlet haline geldik Cumhuriyet dönemiyle. Onun için buna bir kere hepiniz bunu gayet iyi bilin, gayet iyi hissedin. Şimdi bu gemimize çıkılması olayı tamamen hukuka aykırı. Burada çeşitli kurallar var. Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'nde yazar. SUA Sözleşmesi'ni hep gündeme getiriyorlar ama konu SUA ile alakalı değil. Yani bu gemiye çıkış konusu SUA ile de alakalı değil. Artı bu 4 saatlik meselede Türkiye bir 4 saatlik konuyu kabul ettiğine dair bir belge de sunmuş değil. Şimdi dolayısıyla bu belge sunma da yok. Olay zaten sunulmuş olsa da SUA Sözleşmesi'nde söz konusu olan yasa dışı faaliyetlerin hiçbir tanesine dair bir belge yok. Zaten amaç da o değil. Bir de Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 2292 sayılı bir kararı var. Bu Libya'ya uygulanan ambargonun kontrolü için. Onun için de İrini Harekatı'nın mutlaka meşru hükümet olan Ulusal Mutabakat Hükümeti ile bir işbirliği protokolü imzalaması lazımdı. O da olsa dahi ambargo kontrolü için dahi olsa neticede Türkiye'den izin alınması lazım. Bu çok net. Şimdi bu kanunsuzluk içerisinde bunun emrini veren Yunanlı komutan, harekat komutanı, görev grup komutanı Yunanlı amiral. O sırada gemiye en yakın bulunan, bizim gemimize en yakın bulunan fırkateyn Alman fırkateyn. Dolayısıyla Alman fırkateynine veriyor bu görevi. Alman fırkateyninin içinde de işte boarding timi, gemiye çıkma timi İtalyan. Dolayısıyla zincir böyle oluşuyor. Ama zincirin en başındaki emri veren Yunanlı komutan. Yani bunun bir kere altını çizmek lazım. Bu Mavi Marmara olayından 3 aşağı 5 yukarı hiç farklı değil. Yani burada sadece insanlar ölmedi. Neticede bu aslında hukuken baktığınızda Mavi Marmara'dan da ağır bir olay. Çünkü neticede burada bir abluka yok. Yani çok ağır bir olaydır. Yani girişim ağır ama sonucu hafif olmuştur Mavi Marmara'yla. Türkiye'de yapması gereken hukuken hem kurumları hem de şahısları dava etmektir.
Efendim cevabınız için çok teşekkürler.
Evet.
Şimdi Yağız Ata Özkan arkadaşımız sorusunu soracak size.
Efendim öncelikle tekrardan hoş geldiniz. Ben öncelikle şunu sormak, sizin fikrinizi almak istiyorum şu konuda. Bize Paris Konferansı'na davet edildik mi, edilmedik mi? Bunun hakkında farklı görüşler görüyorum. Ayrıca şunu da sormak istiyorum. Eğer biz Paris Konferansı'na katılsaydık normalde bizim olması gereken adaları geri alabilir miydik? Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi biz Paris Barış Konferansı'na katılmadık. Biz burada Paris Barış Konferansı'na katılmamamızın bir takım etkileri <laughs> tabiatıyla var. Çünkü adalar İtalyanlardan alınıp Yunanlara verildi. Ama Paris Barış Konferansı'na katılmamış olmamıza rağmen aslında Lozan'ın 16. maddesine göre bu adaların bir sonraki kaderinin tayininde masada Türkiye'nin mutlaka olması gerektiğine işaret eden Lozan'ın 16. maddesine göre Türkiye masada olmaması demek aslında bu devrin de tartışmalı olduğunu gösterir. Çünkü Lozan'ın 16. maddesine göre Osmanlı'dan alınıp da başkalarına verilen toprakların ve adaların şimdiki kaderleri ve daha sonraki yapılacak düzenlemeler ilgili devletlerin onayıyla yapılacaktır anlamında bir ibare vardır. Yani önce İtalyanlara verildi, tamam, burada Türkiye'nin imzası vardı. Ondan sonra bu tekrar bir el değiştirecekse gene Türkiye'nin imzası olması lazım. Ama Türkiye'nin imzası yok. Aslında Türkiye bu konunun üzerine kesinlikle gidebilir. Eğer Türkiye Paris Barış Konferansı'na katılsaydı adaları alabilir miydi? Alma imkanı olurdu. Ama alabilir miydi bilemem. Ama alma imkanı olurdu.
Efendim cevabınız için çok teşekkürler. Bugün programımızın son sorusunu Yusuf Türen arkadaşımız soracak size.
Efendim, öncelikle katılımınız bize onur verdi. Bunu belirtmek isterim.
Sağ ol Yusuf.
Libya Anlaşması'nın önemi nedir? Artı ve eksi yönleri nelere sebebiyet verir?
Şimdi Libya Anlaşması önemi şu. Bir, biz ilk defa Doğu Akdeniz'de bir devletle anlaşma imzaladık. Deniz Yetki Alanları Sınırlandırma Anlaşması. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile 2011'de imzalanan kıta sahanlığı anlaşmasını hariç tutarsak. Doğu Akdeniz'de biz ilk defa bir münhasır ekonomik bölge anlaşması imzaladık. Bu ikincisi. Yani bir, ilk defa bir deniz yetki alanları sınırlandırma anlaşması imzaladık bir devletle ama ilk defa da münhasır ekonomik bölge anlaşması imzaladık. Daha önce imzaladığımız anlaşma KKTC ile kıta sahanlığı. Şimdi bu münhasır ekonomik bölge anlaşması. Deniz yetki alanları anlaşması aç parantez kıta sahanlığı münhasır ekonomik bölge anlaşması yazar. Yani onun yazımında da ben zaten 2010 yılında da yazmıştım. Sonra revize edildi. O anlaşma metni öyle çıktı. Özellikle oraya yazılıdır o münhasır ekonomik bölge. Biliyorsunuz Libya Anlaşması'yla biz oyun bozucu bir hamle yaptık. Biz anlaşmayı imzaladık. Herkes ayağa kalktı. Yunanistan ayağa kalktı daha doğrusu. Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ayağa kalktı.
Bizim yaptığımız bu anlaşma kağıt üzerindeki bir imza Yunanistan'ın müthiş masraflarına ve gayretlerine neden oldu. Biz böylece Doğu Akdeniz'deki münhasır ekonomik bölgemizin batı sınırını belirlemiş olduk. Şimdi batı sınırını belirlemiş olduk ve Yunanistan'ın bizim yaptığımız anlaşmaya cevap vermek adına senelerdir sürdürdüğü Mısır'la görüşmelerde bütün tezlerinden feragat etmesine neden oldu. Yani adaların anakaralar kadar deniz yetki alanı vardır tezinden Yunanistan vazgeçmek durumunda kaldı. Yeter ki bir anlaşma imzalayayım diye. Hatta İtalya ile imzaladığı anlaşma da bu bizim imzaladığımız anlaşmaya cevap olsun diye imzalanmıştır. İç kamuoyuna. İç kamuoyunda siz niye bir anlaşma imzalamıyorsunuz sözü, ifadesi, eleştirileri üzerine önce Yunanistan İtalya ile bir anlaşma imzalamıştır. Daha sonra işte Yunanistan Mısır'la bir anlaşma imzalamıştır. Şimdi bu Yunanistan Mısır'la imzaladığı anlaşmada hem adaların öngördükleri deniz yetki alanından %50 geriye çekmiştir Yunanistan. Bir de Meis Adası'na sıfır etki tanımıştır. Meis Adası'nın deniz yetki alanı olmadığını bizzat kendisi bununla kabul etmiştir. Şimdi Libya Anlaşması'nın eksisi yok. Hep artısı var. Libya Anlaşması'nın karşılık bir takım şeyler yapılabilir şu anda. Yapmaya çalışabilirler. Hep bunlar öngörüldü. Efendim nedir mesela? Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni yıkıp yerine başka bir hükümet getirmek ve o hükümetle bu anlaşmayı geçersiz saymak. Şimdi bu anlaşmayı geçersiz saymak zaten vatan hainliği olur bir Libyalı için. Neden? Şimdi 39 bin kilometre kare 4 tane Kıbrıs Adası büyüklüğünde deniz alanı kazandı Libya. Yunanistan'la yapacağı anlaşmaya göre. Şimdi şöyle mi diyecek yani? Ya ben hata yapmış benden öncekiler. Aslında bu Yunanistan'ın da ben bu deniz alanlarını Yunanistan'a veriyorum mu diyecek? Diyemez. Ama diyememesi için bizim Libyalılara bunu, Libya halkına bunu çok iyi anlatmamız lazım. Yani Libya halkının bunun çok farkında olması lazım. Onun için de biz BAU DEGS olarak mutlaka BAU DEGS Twitter hesabını takip edin, mentionlayın, yazın, arkadaşlarınıza tavsiye edin. Arapça bir takım yayınlar yapıyoruz. O Arapça yayınlarla bunları anlatıyoruz. 11 dilde yayın yapıyoruz. Onun için onları anlatılması lazım. Diğeri nedir? Diğeri efendim bu sefer Yunanistan Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle anlaşma yapar. Bir de yani velev ki diyelim ki bir hain geldi, vatan haini geldi Libya'da yönetime ve bu anlaşmayı iptal etti. Bir şey fark etmez aslında bizim açımızdan. Neden? Biz zaten iki ana kara arasında, Asya ve Afrika kıtası arasında, Libya ile Türkiye arasındaki kısmında karşılıklı kıyıyı belirledik. Bundan sonra bizim bu sınırımızın öteki tarafında kim olacağı bizi çok enteres etmez. Karadeniz'de de mesela şimdi Kırım sorunu var. Efendim Abazya sorunu var. Şimdi Abazya ve Kırım'da kim sahip olacak? O zaman deniz yetecek. Bizim için bir şey fark etmiyor. Çünkü biz sınırımızı çizdiğimiz için öteki tarafta komşumuzun kim olacağı değişebilir. Yani komşumuzun kim olabileceği değişir. Burada da aynı şekilde. Komşumuz kim olabilir? O değişir. Ama gönül ister ki böyle bir sorun olmasın. Diğer yandan şöyle bir şey olabilir. İşte Yunanistan Güney Kıbrıs Rum yönetimiyle anlaşmaya kalkar. Ya anlaşmaya kalkarsa o Sevil haritasına bakarsanız o anlaşmayı yapması da bir şey fark etmiyor. Neden? Çünkü en altta bir yer noktada var. Diğer kısımlarını Türkiye ile yapmak durumundalar. Yani Türkiye hem Güney Kıbrıs Rum yönetimi Sevil haritasında bile Güney Kıbrıs Rum yönetimi Yunanistan Türkiye ile anlaşma yapmak durumundalar. O Sevil haritasını da gerçekleştirmek için. Dolayısıyla şu anda biz iyi bir şahmat yaptık yani. Bundan sonra kimin ne yapacağı çok önemli değil. Onun için bizim şu anda işte bugün mesela İsrail en yüksek tirajlı gazetesinde bizim anlaşma, İsrail'le benim yazdığım bu 2011 yılındaki makaledeki kullandığım haritalar, şunlar bunlar falan manşet oldu biliyorsunuz. Bizim BAU DEGS hesabı. Yani şimdi onlar da diyorlar ki bu Kıbrıs'ın aleyhine olur ama biz Kıbrıs'ı ortada bırakmak istemiyoruz filan gibi. Yani ama Kıbrıs'a da şunu söylüyorlar. Sen bize biraz deniz alanı ver. Artık kulaklarına iyice su kaçtı. Onun için biz ona şu anda oyun kuruyoruz. Hem bunu biz Libya ile yaptık. Şimdi İsrail'le de böyle bir şey teklifle, şimdi amiyane tabiriyle çarşı karışıyor. İsrail'de bunun tam sayfa gündem olmuş olması çok önemli bir şeydir.
Sayın Yaycı, sizlere olan sorularımızın sonuna geldik.
Ediyorum.
Tüm cevaplarınız için çok teşekkür ederiz. Sizin bize gençlere önermek istediğiniz bir kitap ve genel bir tavsiyeniz varsa dinlemek isteriz efendim.
Şimdi benim size tavsiyem nedir biliyor musunuz? Bir, Türk milleti çok asil bir millettir. Bu asil milletin genç nesli olarak, en son nesli olarak bu bayrağı siz taşıyacaksınız. Ve siz bizden çok çok iyisiniz. Sizin duygularınız, bilgi birikiminiz vesaireniz bizden çok çok iyi. Bakın ben bunu açıklıkla söylüyorum. Açıklıkla söylüyorum. Ben sizin yaşınızdayken bak, hem de askeri okuldayım, harp okulundayım, Bahriyeliyim. Yani ve güya çok okuyorum ama emin olun benim sizin kadar bilgim yoktu. Şimdi ben sizi böyle görünce gözlerim yaşarıyor. Hepinizin gözlerinde ay yıldız görüyorum. Tamam mı? Bu çok önemli bir şey. Siz bu milleti çok daha ileri noktalara taşıyacaksınız. Ondan eminim. İki önemli şey var benim söyleyeceğim. Birincisi, bu milletin ferdi olarak bir ferdi olduğunuz için gurur duymalısınız. Hiçbir zaman aşağılık kompleksine kesinlikle kapılmayın. Zaten öyle bir şeyiniz yok. Hepiniz böyle dimdiksiniz. İkincisi şu. Her şeyi kendiniz yapın. Her şeyi kendiniz yapın. Sakın kopyala yapıştır yapmayın. Copy paste yapmayın. Okuyun. Onlardan istifade edin. Özümseyin. Değerlendirin. Kendiniz yazın. Kendiniz yapın. Bir icadı kendiniz yapın. Ama diğerlerinden faydalanın. Bu yani Amerika'yı her defasında yeniden keşfedin demiyorum ben size. Sakın ha. Ya yazarsınız, yazarsınız. Herkesinkinden yazarsınız, yazarsınız, alırsınız. Dipnotlarınıza koyarsınız. Mesela şimdi bir makale için söylüyorum. O şöyle söyledi, bu böyle söyledi, bilmem ne filan. En son sizin olan kısım nedir biliyor musunuz? En son sizin olan kısım ortaya koyduğunuz fikirdir. Ama o fikri koyarken asla kimseden çalıntı alıntı yapmayın. Onu kendi özgün fikriniz olarak koyun. Tabii yalan yok, dürüstlük çok önemli. Bir de benim size söyleyeceğim şey, en önemli şey, dürüst olmak konusunda devletin menfaatlerini her şeyin üzerinde tutun. Devletin, milletin menfaati Her şeyin üzerinde tutulmalı. Her şeyin üzerinde. Çünkü neticede zaten devletin ve milletin menfaatini her şeyin üzerinden tutarsanız, üzerinde tutarsanız zaten dönüşü size olacak. Sizin menfaatiniz olacak o açıdan. Kitap olarak da ben size geçen bir yerde de bahsetmiştim. Hobart Paşa'nın anıları var. İş Bankası yayınlarının Hobart Paşa'nın anıları. Onu okuyabilirsiniz. O zaman göreceksiniz ki Osmanlı'nın 19. yüzyılda donanmasının İngilizlere ve yabancılara teslim edildiği ve o dönemde onların gözlemleri. Çok objektif değil. Yani bazen gene neticede keferelikleri tutuyor ama çok, çok da önemli tespitler var. Bugüne ders çıkarılacak tespitler var. Onu okumanızı tavsiye ederim.
Sayın Yaycı, programımıza katılıp bizleri onurlandırdığınız için ve vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Tüm gençler adına teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum efendim sizlere. Çok sağ olun tekrardan.
Hepinize gurur duyuyorum. İnşallah hepiniz çok önemli yerlere geleceksiniz ve Türkiye'de çok önemli hizmetleriniz olacak. Ondan eminim.
Çok teşekkürler efendim iyi niyetleriniz için.
Sağ olun. Peki, çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere.
Bizler teşekkür ederiz. İyi günler. Görüşmek üzere.
İyi günler. Hoşça kalın.